Eczacı.
Gecenin ikisinde kim bu insafsız Allah.
Selam aleyküm.
Buyur Nezra, ne lazım?
Ya eczacı kusura bakma ya, kapat hele kapat. Bizim çocuğun emziği kaybolmuş. Sabahtan beri ararız ya. Vallahi seni de uyandırdık, kusura bakma. Çocuk da uyumuyor ya. Ne yapalım, mecbur kaldık açtırdık yani. Hakkını helal et.
Tabii canım. Eczacı uyumazsa uyumazsın. Abi çocuk önemli. Çocuk önemli.
Vallahi eczacım hakkını helal et ya. Vallahi bizim çocuk uyumadı ya. Yani sabahtan beri başımızın etini yedi ya. Dır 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 dır. Emzik olmayınca uyumuyor ya. Kaybettik bulamadık ya. Aradık taradık yok ya. Vallahi kusura bakma ya, hakkını helal et ya.
Tamam Nezir abi.
Gecenin üçü olmuş ne yap?
Helal olsun, helal olsun.
Heh, heh, mavi ha iyi olur.
Şöyle emzik. Mavi erkek senin olan değil mi?
Oğlan oğlan ha.
Hatta dur bak, şu da benden olsun.
İşin ha.
Kaybolursa falan.
Sağ ol eczacı.
Şunu da bak, çocuğun böyle yakasını önlüğünü takacaksın. Bundan sonra hiç kaybolmaz. Sen hiç merak etme.
Heh. Vallahi çok sağ ol eczacı ya. Bunlar da güzelmiş. Ama bizim kabahatimiz değil canım. Yani ikinci bir eczane olsa şu ilçemizde o zaman kendi aranızda nöbet falan tutarsınız, dinlenirsiniz. Ne yapalım, böyle 7-24 saat mecbur nöbetçi gibi artık duracaksınız. Keşke ikinci bir eczane olsaydı. Yani kusura bakma da yani bir emzik için açtırdım yani. Ne yapalım?
Sen yine iyisin Nezir ağa, sen yine iyisin. Geçenlerde kıçı kırıkların Hüseyin geldi. Ne istedi biliyor musun?
Ne istedi?
Saç boyası. Yok hanımına mı güzel gözükecek? Anlamadım gecenin bir yarısı ya.
Allah Allah! Şu densiz Hüseyin'e bak ya. Gıcık olurum zaten ha. Ulan gecenin bu saatinde gelinir saç baş istenir mi ya? Sabaha bekle. Bizim hanım da geçenlerde tutturdu. Gecenin ikisi miydi, üçü müydü neydi çocuğa şampuan diye. Ulan dedim birazcık bekle, sabaha bekle. Şurada kaç saat kaldı sabah. Sabah gideriz şampuanı alırız. İyi demişim değil mi?
Allah razı olsun Nezir ağa. Sen yine anlayışsın. Geldin ene çocuğunu emzik istedin. Geçen gecenin 4'ünde kolu kısaların Memiş geldi.
Gecenin 4'ü. Ne istedi benim?
Ne istedi?
Çam sakızı, çam sakızı. Gecenin 4'ünde kime ağda yapacaksın ya?
Vallahi eczacı böylelerine açmayacaksın eczaneyi. Ha gerçi geçenlerde bir gece 2'de geldin, sen de bana kızdıydın hatırlarsan.
Allah Allah. Ben niye kızdıydım sana ya, hatırlayamadım bak.
Eczacığım siz demiyor musunuz geceleri yatmadan önce dişlerinizi fırçalayın diye? Ha?
Diyoruz evet.
Ya gece yattım, ondan sonra aklıma geldi. Bir uyandım saat 2. Ama dişlerimi fırçalamayı unutmuşum. Aklıma geliverdi. Hemen koştum, bir baktım diş macunu bitmiş. Diş fırçam da eskimişti zaten. Geldim eczaneye açtırdım diş macunu istemeye. Sen ne yapmıştın hatırladın mı? Diş macunu kafama fırlatmıştın.
Şimdi hatırladım şimdi. İyi yapmışım. Az bile yapmışım. Neyse hadi Nezir abi. Emziğini de aldın sen. Allah 2 gündür 3 saatlik uykuyla duruyorum. 3 saatlik. Şöyle.
Vallahi eczacı ya, vallahi haklısın ya. Yani acıyorum size de şimdi. Yani kaç günlerdir yani böyle uykusuz uykusuz. Yani bayram yok, seyran yok, gecesi yok. Yani tatil yok. Vallahi işte, eczacı. Eczacı. Vallahi uyudu ya. Eczacı. Ha.